Fiat Gürses'ten hepinize merhaba. Ben satış danışmanınız Mustafa. Bugün sizleri yüzde yüz elektrikli beş yüz E modelimizle birlikte harika bir lezzet yolculuğuna çıkarıyoruz. Yeni gelişmeleri, fırsatları, kampanyaları kaçırmamak için sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın. O zaman hemen yola koyulalım. Gurme lezzet rotamızda bugün İtalyan mutfağının vazgeçilmezi olan pizza yemeye gidiyoruz. İtalyanlar sadece mutfaklarıyla değil, aynı zamanda tasarım uzmanlıklarıyla da biliniyor. beş yüz elektrikli modelimiz de İtalyan tasarımını fazlasıyla yansıtmakta. iki bin on altı yılında Beşiktaş'ın lezzet dolu sokaklarına adım atan ve o günden itibaren enfes tatlar sunan Il Capriccio, pizza tutkunlarının uğrak mekanı haline geldi. on sekiz farklı çeşit pizza seçeneğiyle damakları şenlendiren bu mekan her zevke hitap ediyor. İncecik hamurunun hafifliğiyle ve kaliteli malzemelerle hazırlanan her dilim müşterilerine lezzetin en doyurucu halini sunuyor. İşletme, Beşiktaş'ın enerjisiyle buluşarak sıcak bir ortam yaratıyor. Lezzetin yanı sıra samimi atmosferiyle de tercih edilen bir buluşma noktası haline gelmiş durumda. Burada dostlarla bir araya gelip keyifli sohbetler eşliğinde çeşit çeşit pizzadan birini seçmek gerçekten zevkli bir hal alıyor. Mekan sunduğu geniş pizza çeşitleriyle müşterilerine benzersiz bir deneyim sunuyor. Her bir pizza özenle seçilmiş malzemelerle hazırlanıyor ve fırından çıktığı an taptaze olarak servis ediliyor. Bu işletme sadece bir yemek yeri olmanın ötesine geçerek lezzetin ve keyifli anların buluşma noktası haline de gelmiş durumda.
Teşekkür ediyoruz. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ustacığım, bize biraz pizzalardan ve mekandan bahseder misin?
Ee, şöyle pizzalar, e, yediğiniz margarita pizza. E, aslında pizzanın hani ilk hali bu herhalde diye tahmin ediyorum. Çünkü e, ma- şey bu pizzanın çıkışında şey, şey diye bahsederler. E, İngiliz kraliçesi İtalya'ya geliyor, işte sadece sos, domates, domates sos, mozzarella ve fesleğen istiyor. Onun da adına margarita olduğu söyleniyor. Öyle bir geçmişi var. E, pizzalar bunun üzerine malzeme eklenerek eklenerek geliştirilmiş. Şimdi dünyanın her tarafında çeşitli malzemelerle, yani artık üstüne ne eklerseniz onunla yapılan bir ürün haline gelmiş. Ama e, en orijinal pizzalarda genelde malzemenin üçü geçmemesi istenir. Yani en güzeli odur yani. Üç, fazla, üç malzemeden fazla malzeme olmayacak üzerinde. E, biz de burada iki bin on altı on yedi yıllarında falan kurulduk. O günden bugüne kadar Beşiktaş'ta hizmet veriyoruz. E, küçük tatlı bir mekanımız var. on sekiz çeşit pizzamız var bizim de.
Neyse.
Böyle.
Çok teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
Rica ederim. Sağ olun, afiyet olsun.
Faruk Usta, çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok lezzetliydi. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Biz herkese tavsiye ederiz buraya gelmesini.
Ederim. Ee, biz de herkesi bekleriz inşallah buraya.
Gerçekten pizzalar çok leziz.
Ee, güzel pizzalar yemeye bekleriz herkese.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Gurme Lezzet Rota videomuzda bizlere eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Sizler de güzel tecrübelerinizi bizlere aktarmak isterseniz yorum kısmından yazabilirsiniz. Yeni gelişmeleri, fırsatları, kampanyaları kaçırmamak için sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.